üç, iki, bir. Selam herkes, ben oyun durma arkadaşlar. Bugün yapıyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite oynuyoruz arkadaşlar. Yani birebir P U B G oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e, bildiğiniz üzere beş hatta altı gündür video atmıyorum. Normalde her iki, iki gün iki gün video atıyorum her gün. Yani iki günde bir video atıyorum arkadaşlar. Ama atamadım çünkü arkadaşlar başım ağrıdı, karnım ağrıdı, dudağım çatladı, çok kötü. Yani dudağımın iyileşmesi çok uzun uzun sürdü arkadaşlar. Şu anda biraz başım ağrıyor ama size video çekeyim dedim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere P U B G'ye yeni güncelleme geldi. Aynısı Lite'ına da geldi. Artık eğlence deyince buradan ağır silah modu oynayabiliyorsunuz. Takımlı ölüm maçı ambarda oynayabiliyorsunuz yani. Bu çok güzel yani bence. Lite'da olması. Çünkü benim tab benim tabletim var. Bana telefon ortaokulda alınacak ve ortaokula geç, geçmeme üç ay kaldı. üç ay sonra bana telefon alınacak ve o zaman mobile'ini oynayacağım ama şimdilik bunlar bunu, bunu oynuyorum. Bu zaten güzel arkadaşlar. Hemen şöyle alalım bir. on dördüncü seviye olmuş. Güzel. Hmm, tamam güzel. Durun be. Eğitim görevi. Eğitim görevinden ne verdi ki? Hmm, iyidir. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere etkinlikler deyince burada Ramazan özel tavuk takası var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu iki bin yirmi Mayıs'ın yirmi dördünde başladı ve Haziran'ın birinde bitecek arkadaşlar. Yani onun için ben önceden almak istedim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere elli beş tane tavuk piliç toplarsak bize burada bir kıyafet veriyor. Ve ben bunu al alacağım bugün sizlerle birlikte. Tavuk pilici nasıl aldım arkadaşlar? Burada Ramazan özel tavuk görevi var arkadaşlar. Burada size farklı farklı görevler veriyor. Mesela e, on dakika çeviri, çevrim içi kal, otuz dakika çevrim içi kal, altmış dakika çevrim içi kal, bin B P harca, iki bin B P harca. Böyle böyle gidiyor. doksan çevrim içi kal. kal. Arkadaşlar ben bunu falan yaptım. Hatta bazı bazı dostlarımdan da tavuk pilici takas ettim. Ve en sonunda e, kırk, kırk dokuzdu. Şu iki bin B P harcadım ve sekiz tavuk piliç geldi ve artık bunu alabilirim arkadaşlar. Sizinle birlikte şu güzel gibi gözüküyor kaskı. Kaskını da alasım geliyor. Ama kaskı bence bir işe yaramaz. Ben hemen şuradan asıl şeyini alıyorum arkadaşlar. Kostümünü alıyorum. Evet arkadaşlar, şu an aldım. Şükran günü özel aldım. Ama şöyle bir gelelim envantere. Aa, bunun süresi varmış. yedi günlük arkadaşlar. Bir hafta yani. Bana önceden şu çıkmıştı, peri seti. üç günlük ama ben hiç, hatta iki saat önce çıkmıştı. Ben bunu hiç takmayacağım çünkü oynadığım karakter kız karakteri değil. Yani arkadaşlar. Bir de deyin ki bu benden, bu kostüm benden şey oldu ya. Benim zaten asıl kostümüm burada. Ben aslında şunları giyiyorum yani. Benim asıl şeyim bunlar arkadaşlar. Ben asıl da böyle giyiyorum. Hatta şunu da çıkart, çıkarttım ha. Benim asıl adamım böyle. Bunun şeyi de güzel. Birinci seviye. Birinci seviyesi bu güzelmiş. İkinci seviyesi de güzel ama üçüncü seviyesi bir harika yani. Ama ben şunu da alacağım arkadaşlar. Yani almışız o kadar yani. Kullanalım sonuçta. Yani bir hafta yani ben bir hafta onunla bayağı bir oynarım. Yani arkadaşlar bayağı bir oynarım. Adımızı değiştirebiliyor muyuz acaba? Onu çok merak ediyorum. Adımı çünkü değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Adımı yazmayı unutmuşum. Yok, yalan da yok. Ben adımı değiştirmek istiyorum. Arkadaşlar siz bir yazar mısınız? Nasıl ad değiştiriliyor yani? Söyler misiniz lütfen yani? Bir de ben daha yeni başladım. Yani düşük olabilir. Kariyer sonuçları çıkmıyor arkadaşlar. Yani oyuncu kartı. Rolün keskin nişancı ve seri katil aranıyor. Takım arkadaşı arıyorum. Çevrilişin süre hafta içi arkadaşlar. Hafta sonu hiç oynamıyorum ama hafta sonu da oynayacağım. Çünkü bunun için bayağı bir oynamam lazım o yeni şu an aldığımız şeyi. Bence siz de alın arkadaşlar yani. Hem kısmet varken alın bence. Bunları ben alıyorum arada sırada böyle ama bir işime yaramıyor yani. Böyle topluyorum ama bir işime yaramıyor. Yani zaten benim asıl kostümüm bu, onu da söyleyeyim. Yani birkaç günlük bunu takacağım. Yani bu kalsın bizde. Yani arkadaşlar bunu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, beni takımınıza alabilirsiniz. Adım G yetmiş sekiz yetmiş iki seksen iki kırk bir. Evet arkadaşlar, adım bu. Ama sondaki kırk bir dört birin bileşiği değil arkadaşlar. kırk ayrı bir ayrı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, yazabilirsiniz beni. Beni arkadaşlar alabilirsiniz. G yetmiş sekiz yetmiş iki seksen iki kırk bir. Bu kadar arkadaşlar. Acaba düzenleden mi yapıyoruz bunların hepsini? Çerçeve. Hmm, nasıl, ne zaman açacağım? Gümüş. Platinde, elmasta, taçta, asta, Fatih'te, yargıç. En büyüğü Fatih. Fatih'ten önce As. Taç, ondan da bir önce elmas. Ben en fazla elmasa gelebilmiştim önceden. Ben şu an bronzdayım arkadaşlar. Neyse, avatarımı gelirsek arkadaşlar, benim en sevdiğim şey avatar. Anlık yalnız kurtluk kullanıyorum ama şunu da kullanabilirim. Moda ikonu. Ama şu anlık bu kalsın benden. Yalnız kurt, bunu seviyorum. Bu güzel arkadaşlar. Yani arkadaşlar dediğim gibi bu videomuzdan bu kadar olsun. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar bu video on like gelmesini çok istiyorum. Ha bir de arkadaşlar lütfen beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim Instagram'ımı da. Evet arkadaşlar. Instagram'ımda Ali Yıldız. Girip takip edebilirsiniz. Şu an on iki takipçim var. Evet arkadaşlar, bunu bir yirmi takipçi yapabilir miyiz yani? Bir sekiz, sekiz kişi bir takip etsin arkadaşlar, hadi. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.